Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek tampon motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük kamyon Leo. Bu ekskavatör Scoop. Asfalt silindiri uçak için iniş pisti yapıyor. Scoop, duyuyor musun?
Hı?
Uçağın pervane sesi bu. Uçak şimdi inişe geçecek.
Oo.
İşte oldu. Uçak indi. Süper. Aa, sanırım robotlar da uçmak istiyor. Robotlar, ama hepiniz bu küçük uçağa sığamazsınız ki. Bakın, Leo ne getirmiş. Bugün kocaman bir yolcu uçağı yapacağız. Bu uçağın gövdesi. Uçağın burnunda pilotların kabini var. Uçağın kuyruk kısmı. Arkadaki küçük kanatlar uçağın sabit kalmasını sağlarlar. Kanatları, kapısı ve pencereleri. Bu tekerlekler uçağın iniş takımını oluşturuyor.
Sanki bir şeyler eksik. Evet, kanatların altına takılan türbinler yok. Hadi onları bulalım. Merhaba Lifty. Dükkanında turbojet türbinleri var mı?
Hı.
Seç bakalım Leo. Bu olur mu?
Aa.
Hayır. Peki bu?
Hmm.
Bu da olmaz. İşte bunlar uçak türbinleri. Oley! Leo, hadi onları kasana yükleyelim. Türbinleri kanatlara takalım. Bir, iki, hazır. Artık robotlar uçabilirler.
Ha.
<laughs> Uçağa binmişler bile. Uçak kalkışa hazır. Motorları çalıştıralım. Hadi uçalım.
Oo.
Ne kadar yüksekteyiz. Güle güle robotlar.
Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek tampon motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük kamyon Leo.
Ne kadar çok yağmur yağıyor. Ve sert bir rüzgar esiyor. Lifty'nin dükkanı bile sallanıyor. İyi ki Lifty dışarıda değil. Aa, bu ses de neydi? Tabela yerinden söküldü. Dükkanın önündeki yola düştü. Peki Leo ne yapıyor? Yağmur sonunda durdu. Merhaba Leo. Lifty'nin <laughs> yardımına ihtiyacı var. Lifty tabelayı tek başına kaldıramıyor. Çok ağırmış. Merak etme Lifty. Leo sana yardım edecek. Bakalım Leo kasasında ne getirmiş. Bunlar bir helikopterin parçaları. Sarı kabin. Pervanenin takılacağı yeşil çatı. Kuyruk. İki tane koltuk. Gösterge panosu ve kontrol kolu. Ön cam. İki tane kapı. Helikopteri havaya kaldıran kocaman bir pervane. Bunlar iniş takımları. Helikopter hazır mı? Haklısın Lifty. Kuyruğunda küçük bir yönlendirme pervanesi olmalı. Leo onu aramaya gidiyor.
Pervane nerede acaba? <laughs> Robotlar pervaneyi bulmuş. Onunla oynuyorlar. Leo, buraya gel. Robotlar, pervane bize lazım. Yoksa helikopter uçamaz. Hadi gelin. Pervaneyi yerine takalım. Tamamdır. Helikopter havalanıyor. Şimdi helikopter tabelayı kaldırıp çatıya koyabilir. İşte oldu. Lifty, artık dükkanını açabilirsin. Teşekkür ederiz Leo. Bakın, Leo, Scoop ve Lifty dikdörtgenlerin arkasına saklanmışlar. Yine çizgi filmler izleyecekler. Ya sen? Kararını ver. Dikdörtgenlerin bir tanesine tıkla. Acele et, seçimini yap.